Aşkım evde yiyecek bir lokma yemeğimiz yok ya. Bir lokma ne yiyeceğiz ya, biz ne yiyeceğiz?
Allah Allah, nasıl ya Miray, bir lokma bile mi yok? Allah'ım yarabbim, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum hayatım, bir lokma bile yok, hiçbir şey yok ya, hiçbir şey.
Allah Allah ya, Allah'ım yarabbim, şimdi bittik işte. Neyse ben biraz kuru ekmek bakayım bari, kuru ekmek. Zaten gırtlağımıza kadar borca dolandık.
Of fakir ya, of fakir, bıktım bu fakirliklerden ya, bıktım.
Merak etme hayatım, az kaldı, geçecek hepsi, geçecek.
Allah Allah, bunlar yine niye bağırışıyor anneciğim babacığım? Ne oluyor ya, niye bağırışıyorsunuz? Allah Allah, bir uyutmadınız. Anneciğim ya ben çok açım ya, karnım acıktı karnım.
Oğlum evde yiyecek hiçbir şey yok ya, babana söyle gitsin bulsun bir yerlerden.
Allah Allah Miray, bilerek mi yapıyorsun? Nereden bulayım şimdi? Tövbe yarabbim ya.
Allah Allah, ne oldu ki ya anneciğim babacığım, ne oluyor yani? Hiç yemeğimiz yok mu evde? Paramız da mı yok?
Evet oğlum ya, hiç yemeğimiz kalmamış, paramız da yok. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Kredi istesem kredi de vermezler. Neyse zenginden borç isteyeyim bari, yapacak bir şey yok.
Aha evet babacığım ya, zengin amcadan borç iste, o senin kardeşin değil mi, abin değil mi? Verir o sana.
Sonunda mantıklı bir fikir buldun fakir ya, hadi git hemen.
Allah Allah ya. Allah Allah ya, kadına ne yapsak yaranamıyoruz. Tövbe yarabbim. Zengin inşallah verirsin kardeşim, inşallah. Zengin kardeşim, aç kapıyı kardeşim.
Allah Allah, ne istiyor bu Allah fakiri ya, yine niye geldi? Kesin para isteyecek kesin. Ne var fakir, ne var?
Zengin kardeşim, çok kötü durumdayım, çok kötü. Ailem çok aç. Yemek bir şey, yemek için bir lokma yemeğimiz yok. Ne olur yardım et bana, ne olur.
Ulan bana ne, benim ailem mi aç, Allah Allah. Ne yaparsan yap, tövbe yarabbim, gelmiş bana yardım et diyor. Sana kaçıncı yardım edişim bu?
Zengin biliyorum kardeşim, haklısın ama ne olur ya, ne olur. Çok aç çocuğum. Hadi biz neyse de çocuğum aç çocuğum.
Ulan çocuğunu açsa yapmasaydın çocuk. Bana ne kardeşim, bana ne, Allah Allah. Sen de adam akıllı bir iş bul, işte gir çalış, al paranı bak çocuğuna. Gelmiş burada bana para istiyor.
Zengin sen benim abim değil misin? Aldın bütün paraları, aldın. Babamızın paralarını aldın, vermedin bana. Kendin zengin oldun, beni fakir bıraktın.
Hadi oradan, yok öyle bir şey ya, ben şirketi aldım büyüttüm, koskocaman şirket yaptım. Kim bilir sana versem ne yapacaktın şirkete.
Senin gibi abi olmaz olsun. Gidiyorum ben, lanet olsun sana. Göstereceğim lan sana, göstereceğim. Babamızın bütün hepsini geri alacağım mirasını.
Hadi oradan lan hadi, sen anca avcunu yalarsın avcunu, yallah bakayım yallah, dövmeyeyim seni şimdi.
Ulan zengin, ulan zengin, göstereceğim lan ben sana, göstereceğim. Fakire niye vermedin? Ben sana fakire de ver dedim, göstereceğim sana zengin. Of ya, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Arkadaşlar ya, ne yapmalıyım ya, ne yapmalıyım? Aha, zenginin bankası. Gideyim bari para alayım bari. Zengin abim benim derim, onlar da verir belki para, verir. Neyse gireyim bari. Selamünaleyküm, kolay gelsin kardeşim, kolay gelsin. Sağ olun efendim, buyurun, ne istemiştiniz? Ben zenginin kardeşimle para isteyecektim ya. Para isteyecektim, bana para verin. Açın kasayı da para alayım.
Arkadaşlar fakir ailesini seviyorsanız kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
Ne zengin mi kardeşi misiniz? Adınız neydi acaba? Adım fakir benim, fakir. Ne fakir mi? Ulan defol git buradan. Elimde kalırsın bak Allah fakiri. Zengin Bey tembihledi. O fakir pisliğini asla içeri almayın dedi. Yallah yallah. Bir de gelmiş ben zengin beyin kardeşiyim deyip para istiyor. Yallah lan döverim seni bak. Nasıl ya? Öyle bir şey mi dedi zengin? Ulan zengin, ulan zengin. Döveceğim lan seni, döveceğim. Ulan hala duruyor. Kayboluyorum sana. Kaybol, illa gelip ben mi döveyim? Ha, durun bakalım durun. Hey evladım, sen kemik bankasın. Kimin bankasından kemik koyuyorsun evladım? Çık git buradan, kovuyorum seni yallah. Aha babacığım. Aha babacığım, ölmedin mi sen? Olamaz ya, babam yaşıyor arkadaşlar. Aa fakir bey, fakir baba. Olamaz, ne oluyor, kafam çok karıştı. Bankanın sahibi, asıl sahibi geldi. Ölmemiş miydiniz siz? Aman yarabbi. Ölmedim tabi, ölmedim. Göstermeye geldim, ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz diye. Gördüm ki zengin bütün parasını üstüne almış. Fakiri de fakir bırakmış. Göstereceğim ben ona, göstereceğim. Babacığım Allah'tan geldin ya. Çok özledim seni. Canım babam ya, canım baba. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Merak etme, bankayı senin üstüne yaptım. Ne? Benim üstüme yaptın? Oha ya oha. Oley be, zenginim artık, zenginim. Tabii zenginsin oğlum. Tabii ki de zenginsin. Zengin artık bu zamana kadar çok kötü harcadı parayı. Şirket neredeyse batmak üzereydi gelmesem. Ulan zengin batırıyormuş şirket demek. Ne olacak? Karısı günde 35 bin tane krem alıyor, 35 bin tane. Artık buranın müdürü sensin evladım, sensin. Benim çok bir ömrüm kalmadı. Babacım nasıl çok ömrün kalmadı ya? Buradasın işte, sapasağlamsın da. Hayır evladım, her an ölebilirim, her an. Ama zenginle yüzleşmeden ölmek istemiyorum. Tamam babacım, hemen zengin çağır bize. Hemen çabuk ol, son işini yap. Sonra kovacağım seni. Olamaz ya, niye kovuyorsunuz beni? Neyse arayayım bari. Çalıyor. Alo Zengin Bey, hemen bankamıza gelmeniz lazım efendim. Hemen, çok önemli bir mesele var, hemen gelin. Ne, helikopterle yurt dışına mı gidiyorsunuz? Efendim hemen geri dönün gelin, hemen, çok önemli. Zengine bak, yurt dışına gidiyormuş bir de helikopterle. Ulan var ya, göstereceğim ben onu yurt dışını. Tamamdır efendim, geliyormuş, çok acil, bankamız patladı dedim, inandı gerizekalı, geliyor. <laughs> Aha da geldi babacım, geldi. Gelsin bakalım, gelsin, göstereceğim ben ona gününü, göstereceğim.
Aa ne oluyor burada, girsem mi acaba? Gireyim bari ya, gireyim. Selamünaleyküm. Ne oluyor burada ya, ne oluyor? Allah Allah. Aha babacım babacım yaşıyorsunuz. Olamaz, nasıl yaşıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim, oha. Ulan var ya, ulan bitireceğim lan seni, bitireceğim.
Efendim ben ne yaptım ya, çağırın dediler, çağırdım yani, Allah'ım ya Rabbim, herkes benim üstüme geliyor. <laughs> Sessizlik, sessizlik, sus bakayım. Ulan zengin, ne biçim bir abisin sen? Ne yaptın fakire, ne yaptın? Niye onu fakir bıraktın? Niye bakmadın ona?
Ya babacım olur mu? Ne fakir bırakması ya, Allah Allah. Normal sapasağlam kardeşim de ne isterse veriyordum ben ona. Öyle değil mi fakir, söylesene.
Hadi oradan zengin, yalan söyleme. Karım çocuğum açtı. 1 lira istedim, 1 lira bile vermedin. Allah seni kahretsin.
Ya şey kardeşim niye öyle diyorsun ya? Ulan var ya ulan hepinize gösteririm bak.
Konuşma zengin, konuşma. Senden bankayı aldım. Fakirin üstüne yaptım. Fakir artık bankanın sahibi.
Ne fakir mi? Babacım fakir nasıl yönetsin ya? O daha hiçbir şey bilmiyor. Okuma yazma bile bilmiyordur bu. Saçmalama babacım saçmalama, ne olur geri ver bana bankayı.
Hadi oradan, bankayı batırıyormuşsun. Senden çok daha iyi yöneteceğim, göreceksin. Zenginliğimize zenginlik katacağım. Aferin oğlum fakir, aferin. Ben sana inanıyorum evladım, ben sana inanıyorum.
Babacım ben ne yapacağım ya, ben ne yapacağım? Allah Allah, ben de zengin olayım bari artık.
Hayır, sana zenginlik yok. Sen de burada resepsiyon olacaksın. Buraya bankaya bakacaksın. <laughs> Gördün mü zengin, gördün mü? <laughs>
<laughs> Babacım çok komik şakaymış da sırası değil ya, ne olur bak ciddi soruyorum.
Salak evladım, inanamadı hala. Ne şakası evladım? <laughs> Ne şakası? Geçeceksin burada, bankayla ilgileneceksin. Seni de kovuyorum lan, yallah. Of ya, herkes benim üstüme geliyor. Allah'ım yarabbim. Gidiyorum ben, gidiyorum. <laughs> Geç bakalım şuraya, geç bakalım.
Ya babacım ne olur bana başka bir iş ver. Beni burada görürlerse dalga geçerler ya. Fakir bankada çalışan olmuş derler. Temizlikçi olmuş derler. Benim gururum incedir babacım ne olur. <laughs>
Ben anlamam evladım. Fakirin gururu ne oluyordu? Ne oluyordu fakirin gururu? Söyle bakayım. Ha, söyle bakayım. Beni herkese rezil ettin. Fakir olarak tanıttım. Fakir oldum ben. 1 lira param yok cebimde. 1 lira. Ama artık çok zenginim. Göreceksin.
Olamaz ya, ne yaptım ben ya, ne yaptım? Özür dilerim. <laughs>